Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bugün e, sabahtan, daha doğrusu öğleye yaklaşan bir vakitten itibaren Cumhurbaşkanlığı'nın bütçesini değerlendiriyoruz ve elbette ki Cumhurbaşkanlığı'nın yapması gereken görev, yetki ve sorumluluklarına ilişkin icraatları e, değerlendiriyoruz ve eleştirilerimizi yapıyoruz. Benden önce konuşan çok kıymetli vekil arkadaşlarım aslında Cumhurbaşkanlığı'nın en önemli görevi olan müzakerecilik görevi üzerinden çok değerli görüşler ortaya koydular. Benim yapacağım konuşma ama daha farklı bir açıdan yapılacak olan bir konuşma. O da küresel salgında Cumhurbaşkanlığı'nın yapması gerekenler, küresel salgında Cumhurbaşkanlığı'nın üzerine düşen görevler ve küresel salgın döneminde Cumhurbaşkanlığı'nın asla yapmaması ve söylememesi gerekenler. Küresel e, koronavirüs salgını aslında e, belki de dünyanın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hatırlayabildiğimiz tarihi çerçevesinde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra insanlığın yaşadığı en büyük yıkımdır kıymetli vekiller. Ve bu yıkım hala bitmedi, hala devam ediyor ve bu salgının içerisindeyiz. En hararetli bir şekilde salgının sürdüğü günlerdeyiz ve öyle görünüyor ki bir süre daha bu salgının içerisinde olmaya devam edeceğiz. Bu yol henüz bitmedi. Dünyaya baktığımız zaman küresel salgında siyasi olarak güçlü liderliklerin önemini bir kez daha anlıyoruz. Tek tek ülkelere baktığımız vakit siyaseten güçlü liderliğe sahip olan ülkelerin salgınla ve salgının ortaya çıkardığı tehditlerle, ki bu tehditler en başta sağlık, insan yaşamıdır ama bunun yanı sıra sosyal ve ekonomik tehditlerdir, çok daha başarılı bir şekilde mücadele edebiliyor siyasi güçlü liderliği olan ülkeler. Ama buna karşın siyaseten güçlü olmayan, liderlik yapamayan ülkelerde salgın çok daha can yakabiliyor ve insanlarını çok daha zor durumlarda bırakabiliyor, bizim ülkemizde olduğu gibi. Bizim ülkemizde ne yazık ki güçlü bir siyasi liderlik yok ve bunun karşılığında da hem sağlıkta hem ekonomide hem de sosyal yaşamda ülkemizde yaşayan her bir insanımız çok zor günler geçiriyor. Ve bu tehditlerin karşısında yoksullukta artış var sayın vekiller. Eşitsizliğin her türlüsünde artış var.
Ve insanlar giderek daha zor zamanlar geçirmek yönünde savruluyorlar. Ve bu gidişatı düzeltebilmemiz için bizim güçlü bir siyasi liderliğe ihtiyacımız var. Her zaman vardı ama bu salgın bu ihtiyacı iki kat daha arttırmış durumdadır. Etkili bir yönetim yapabilmelidir bu ülke ve özellikle salgın döneminde de yönetim becerisinin kesinlikle zafiyet göstermemesi gerekir. Çünkü insan yaşamı da buna bağlıdır. Müreffeh bir ekonomi de buna bağlıdır. Güvenli bir ülke de buna bağlıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı aslında Kıbrıslı Türklerin uluslararası tanınan tek makamı. Ne yazık ki böyle. Bizim dünyaya açılan tek penceremiz aslında. İnsanların bizi görebileceği, bizi duyabileceği, dünyadaki diğer ülkelerin bizi anlayabileceği, bizi değerlendirebileceği belki de en önemli pencere Cumhurbaşkanlığı'dır. Çünkü Kıbrıs Türk toplum lideri olarak benden önceki arkadaşlarım da çok güzel ifade ettiler. Tanınan tek makamımız orasıdır. Hal böyle olunca Cumhurbaşkanlığının önemi bir kez daha ortaya çıkıyor ve Cumhurbaşkanlığının ortaya koyması gereken güçlü liderlik de daha da önem kazanıyor. Cumhurbaşkanı toplumun lideridir, öyle olmalıdır. Toplumu birleştirmelidir, bütünleştirilmelidir, öyle yapmalıdır. Ülkenin ihtiyaçlarını, ülkenin refahını, ülkenin gerekliliklerini yerine getirmelidir. Bunlar için çabalamak zorundadır. Ve tek tek diğer ülkelere baktığımız zaman bütün bunları başarabilen ülkeler bu salgından az bir hasarla çıkabilme umudu taşımaktadırlar. Güçlü liderlikten kastımız nedir? Ki bugüne kadar şu anda Cumhurbaşkanlığını yürüten Sayın Tatar, ülkeyi birleştiren, bütünleştiren, çatışmacı olmayan, barış dili kullanan bir siyasi e, ol, olduğunu bize göstermedi. Daha önceki siyasi geçmişi bununla uyumlu değil. Ha, Cumhurbaşkanı olduktan sonra bunun değişebileceğini, dönüşebileceğini ümit etmiştik. Öyle artık bütün ülkenin Cumhurbaşkanıdır Sayın Tatar. Ve ülkede yaşayan her bir bireyin ihtiyaçlarını, haklarını savunmak durumundadır. Hal böyle olunca da çatışmacı değil, daha barış dilini kullanan, daha bütünleştirici davranan biri olması gerektiği beklenir. Ayrılıkçı olması istenmez ama maalesef ne siyasi geçmişi bakımından ne de Cumhurbaşkanı olduktan sonra Sayın Tatar böyle bir profil ortaya koymadı.
Ha bundan sonra ne olur onu e, çok yakın takip edeceğiz. Benim kişisel olarak böyle bir umudum yoktur ama güçlü siyasi bir liderliğin nasıl olduğunu, bundan neyi kastettiğimi anlatmaktan da ne ben ne de Cumhuriyetçi Türk Partisi'ne mensup diğer arkadaşlarım vazgeçecek de değiliz. Bir kere güçlü liderler, güçlü siyasi liderler yönetirken diğer ülkelerin tecrübelerinden faydalanırlar. Yani bu tecrübeler kuzeyden gelsin, güneyden gelsin, doğudan gelsin, batıdan gelsin fark etmez. Bu tecrübeleri liderler görürler, değerlendirirler ve kararlarını oluştururken de ona göre davranırlar. Güçlü siyasi liderler aynı zamanda geçmişten de dersler çıkarırlar. Hem geçmişten hem de bugünden ders çıkarabilen kişilerdir güçlü siyasi liderler. Bütün bunlar için bir toplumun lideri olarak ayrılıkçı, yalnızlığa iten toplumunu hatta tecrit altına alacak davranışlardan, söylemlerden özellikle kaçınırlar. Bunun karşılığında dayanışmayı, işbirliğini ve kardeşliği yüceltmeye çalışırlar. Yapılan işbirliklerine bir kere güçlü siyasi liderler kaçakçılık demezler. Güçlü siyasi liderler toplumlarını yalnızlaştıran söylemlerden ve e, tutumlardan özellikle kaçınırlar. Güçlü siyasi liderler doğruyu söyleme cesareti gösterebilenlerdir. Doğruları, gerçekleri örtbas etmeye çalışan liderler güçlü liderler değildir sayın vekiller. Güçlü olan liderler doğruları ve gerçekleri insanlarıyla paylaşabilme cesaretini gösteren liderlerdir. Tabii bizi, bizim yaşadıklarımıza baktığınız zaman insanlarımız bir güven sorunu içerisindedir. Neden? Çünkü doğruların kendileriyle paylaşıldığına dair bir inançları yoktur. Doğruları paylaşan bir siyasi liderlikten yoksundur insanlarımız. O yüzden kendilerini güvende hissetmezler. Oysa ki güçlü liderlerden beklenilen şey doğruları eksiksiz bir şekilde söylemeleridir. Öyle biz bu koronayı yendik, bu e, salgını bitirdik. Yazda zaten bu iş bitecekti, mutasyona uğrayacaktı, her şey bitecekti. Biz bu süreci gayet başarılı yürüttük gibi söylemlerle insanlara doğru olmayan ifadeler e, ulaştırmazlardı. İnsanlara gerçekleri söyleyerek onları tam bir uyum içinde olmaya çağırarak e, ve e, doğrularla birlikte, gerçeklerle birlikte bu süreci hep beraber yürütmemizi sağlarlardı. Oysa ki şu anda baktığımızda bir tarafta yönettiğini iddia edenler var. Bir tarafta da halk var ve arada çok büyük bir kopukluk var sayın vekiller. Ve bu kopukluğun olması da bugün güvenin tesis edilmesinde bu ülkede e, çok büyük bir engel oluşturmaktadır. Ve o birlikte hareket etme, düşmana karşı birlikte mücadele edebilme ruhunu da tamamen ortadan kaldırmıştır. Çünkü siyasi liderlik bugün bu ülkede gerçeklerin dışında kendilerinin olması gerektiğini düşündükleri şekilde bir dünya çiziyorlar insanların gözünde. Bu e, gerçek güçlü siyasi liderlerin yapması, yapmaması gereken şeylerdir. Tabii aşıya bu kadar ihtiyaç duyulan bir dönemde bütün dünya aşıların peşindedir. Bütün dünya ülkelerine aşıları getirmek için büyük bir çaba içerisindeyken biz ne yapıyoruz? Bizim siyasi liderliğimiz tamamen edilgen bir şekilde gel, ne zaman geleceği de belli olmayan aşılara bel bağlamış durumdadır. Ne kadar aşı ne zaman gelecek belli değildir. Başkaları bizim yerimize bunu hesaplıyor olabilir. Türkiye Cumhuriyeti'ne de teşekkür ediyoruz. Oradan geliyor aşılarımız. Ama bizim de bu süreci yönetebilmek için bu bilgilere sahip olmamız lazım. Dahasını söyleyeyim size. Şimdiki Cumhurbaşkanımız kalkıyor ve diyor ki aşılara bu kadar ihtiyaç varken biz oradan gelecek aşıları eğer oradan geleceklerse istemeyiz, böyle gelmelerini isteriz. Yani nasıl bir ifadeydi o, hatırlamakta bile e, istemiyorum, e, bu e, hatırlamak istemiyorum. Gerçekten çok üzüldüğüm bir ifade oldu. Çok talihsiz bir ifadesi oldu Sayın Tatar'ın. E, aşı oradan gelirse istemeyiz, buradan gelirse kabul ederiz gibi ifadeler kesinlikle kabul edilemez. Bunlar çok talihsiz, çok yanlış ifadelerdir. Tabii ardından da devrilen çamları düzeltmek için işte aşıların gelişini, Avrupa Birliği'nden e, gelecek olan aşıların gelişini de takip ediyoruz gibi e, sanki devrilen ağaçları e, düzeltmek için yapılan açıklamalar da bana göre yeterlidir. Devrilen çamlar öyle kolay kolay yerine getirilmez sayın vekiller. O çamları devirmemek gereklidir. Bir cumhurbaşkanının bu çamları devirmemesi gereklidir. Hangi basın e, mensubu olursa olsun, hani basın danışmanları vardır Cumhurbaşkanlığının, ne yaparlarsa yapsınlar, bu kırılan çamları tekrar yerine getiremezler. O yüzden Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu tür çamlar devirmemesi çok önemlidir. Covid'deki her türlü başarı, gerçekten her anlamdaki her türlü başarı az önce de söylediğim gibi güçlü siyasi liderlikle e, yapılabilir. Ve salgın bütün dünyada her türlü eşitsizliği körüklerken E, ki bu eşitsizlikler yalnızca işte kadın erkek eşitsizliğinde artış oldu, e, yoksullukta artış oldu, her türlü eşitsizliğin daha da derinleştiği günlerde, işsizliğin arttığı günlerden geçiyoruz. Ülkemizde de böyle. Bütün bunlarla yüzleşebilecek bir siyasi liderliğe ihtiyacımız var. Yok efendim işsizlik sizin söylediğiniz kadar değildi. Yok efendim kapanan işletmeler verilen rakamlar kadar değildi. Yok biz bu işi çok iyi yönettik. Yok biz e, yoksulun yanında olduk gibi değerlendirmeler gerçeği e, yansıtmıyor. Ve siyasi liderliğin bütün bunlarla yüzleşebilmesi lazım. Yüzleştikten sonra da doğru politikalarla bunların üstesinden gelebilmesi lazım. Çünkü güçlü liderlik dayanışmayı ve kardeşliği yüceltecek, yükseltecek olan liderliktir. Böyle insanları bölerek, parçalayarak, doğdukları yere göre, çalıştıkları yere göre, kamu sektöründe çalışanlar, çalışmayanlar, özel sektörde olanlar, turizmde çalışanlar, eğitimde çalışanlar, bu şekilde insanları bölerek, birbirlerine düşman ederek, efendim ek mesai alanlar, almayanlar, bütün bu şekilde insanları bölerek, parçalayarak ülkeyi yönetemezsiniz. Ülkeyi yönetebilmek için önce ülkeyi birleştirmek lazımdır. Ülkeyi bütünleştirmek lazımdır. İnsanları birbirine kırdırmamak lazımdır. Özellikle içinde bulunduğumuz bu savaş günlerinde eğer insanları bu şekilde birbirlerine düşürürseniz gücümüzü kaybederiz. O zaman da koronavirüsün ülkemize yaptığı tehditlere karşı mücadele etme şansımız hiç kalmaz sayın vekiller. Aşılar ulusal hedefimiz olmalıdır bugünlerde. Aşılama hızlı ve yaygın olmalıdır ve elbette şeffaf olmalıdır ve önceliğe göre eşit olmalıdır. İnsanların adalet duygusunu zedeleyen her icraatınız gibi aşılama işinde de bir eşitsizlik söz konusu olmuştur. Cumhurbaşkanının görevi işte, Cumhurbaşkanının görevi gidip de ilk e, ülkede yapılan ilk aşıyı kendine enjekte ettirmek değildir. Elbette ki o da aşı olacak, ona bir itirazım yok. Ama Cumhurbaşkanından beklenen ülkede yaşayan her yurttaşın eşit bir şekilde aşıya ulaşabilmesi için mücadele etmesidir. Öyle gidip de kendini aşılatması, ilk kendini aşılatması değil. Ülkede yaşayan her bir bireyin eşit bir şekilde, öncelik sırasına göre ve şeffaf bir şekilde aşılanmasını sağlamaktır. Ve ülkeye aşı tedariğinin devamı için mücadele etmektir. Bu tedariğin yapılabilmesi için uluslararası çalışmalar yapabilmektir. Bizim uluslararası tek penceremiz Cumhurbaşkanlığı'dır ve bu pencerenin ülkemize gelen ışığı çoğaltması lazım. Ülkemize gelen umudu çoğaltması lazım.
Öyle pencereyi kapatıp da, pancurları da kapatıp da bu ülkeyi karanlıkta bırakmaya hiç kimsenin hakkı yoktur. İki toplumlu Sağlık Komitesi Cumhurbaşkanlığı altında çalışan bir komitedir ve çok önemlidir. Gerçekten o komitenin yapmış olduğu mütevazi çalışmalar sayesindedir ki biz bugün bu aşılara ulaştık sayın vekiller. Eğer bu komite aşılara ne kadar ihtiyacımız olduğunu bilmeseydi ve bunu savunmasaydı biz bugün bu aşılara ulaşamayacaktık eğer Cumhurbaşkanımızın söylemleriyle devam etseydik bu sürece. Ama neyse ki, neyse ki bu ülkede neyin gerektiğini ve nasıl bunlar için mücadele etmesi gerektiğini bilen insanlarımız var. Ve bu insanlarımız da bizim için, halk için mücadele ediyorlar. Ve Cumhurbaşkanlığının da aslında e, bu komite gibi diğer komitelerin de güçlendirilmesini sağlamak ve onların çalışma koşullarını ve onların e, güçlerini arttırmak üzere çalışmalar yapmaktır. Onların masa başında zora girecekleri söylemlerden kaçınması gerekir Cumhurbaşkanı'nın. Sayın Tatar bu ülkeye kişisel fikirlerine göre liderlik yapamaz sayın vekiller. Ve Sayın Tatar halkın desteğini de alamaz bu şekilde davranarak. Bizi yalnızlaştıran değil, dünya ile buluşturan, toplumu bölen değil, birleştiren, düşmanlığı değil, dayanışmayı ve dostluğu savunan, çatışmacı değil ama barış dilini kullanan, doğruları söyleyen, gerçekleri örtbas etmeye çalışmayan bir cumhurbaşkanının liderliğine ihtiyacımız var koronavirüs salgını döneminde. Heyhat bu salgında bu az önce saydıklarımı e, aslında e, bu az önce saydığım şekilde davranmayan, davranmamakta, en büyük ustalığı bu şekilde davranmamakta olan e, bir cumhurbaşkanlığına, e, bir cumhurbaşkanına sahip olmak da sanırım bu Covid sürecindeki en büyük şanssızlıklarımızdan biridir diye düşünüyorum. Teşekkür eder, saygılar sunarım.